Bir bakan tadına.
Erkan.
Ya saçımız başımız var ya, şu iki gündür iyice rezil etti.
Seni beğenen beğenmiş almış.
Onunla ilgisi yok anne. İnternete koyduğu sayfada yüzlerce arkadaşımız var.
Köy burası belki orası da.
Sen de gel ya.
Onda bir şey var. Gel.
Çayın nerede?
Bu nereden çıktı?
Bu yana gel. Bu yana. Azıcık bu yana gel.
Niye sabahtan çay içilmez mi?
Şu peynirden ver bakayım haydi.
Tabağımı? Tabağın yok mu senin?
Tabağım. Şu ben tabağım.
Ben o sanıyorum hiç iyi değil.
Vallahi mı?
Al anne.
Ben anlarım şimdi.
Şu senin tabağın.
Ee, şeker alabilir miyim?
Ceren.
Çay,
Azıcık bu yana gelir misin Ceren?
Al.
Öyle mi geliyor?
Al al.
Yani bence de
Çayı eksik olan var mı?
Al minderini de yengene doğru kay.
Ceren'in ekmeğini ne yaptınız kızım?
Bu mu?
Şey o şeyin içinde kaldı. Ben onu kesmedim Ceren yiyecek diye.
Babaanne Neyi kesmediniz? Mahide Sabahat nerede?
Onlar içtiler. Söyledim de beklemediler. Al kızım.
Şunu açar mısınız? Açın.
Ne yapalım?
Tepsiyi açar mısın?
Doktora götür Erkan. Gelmedi.
Hepsi de nar gibi kızarmış buradakilerin de.
Tamam.
Anne uf.
Hadi kızım.
Hadi ver şu şekeri ver.
İnci.
Buz gibi oldu çay.
Hadi İnci gel.
Gelsene İnci.
Erkan abi yeter zaten.
Ay hakikaten ya, var ya,
Erkan'a da şey Erkan su mu koyacağım?
Ben buradayım. Ben bakayım sana.
Yok ben babama diyorum ya.
Ay sen gelince mi pişirse acaba kelle paça çorbası?
O mu şimdi? O dedi dolmayla dedi pilav yapın.
Serap tabağını al.
Ben alırım alırım.